4 lira zimmet ettiler bana. 33 bin lira bıraktım bunları. 4 lira, 4. 4 liraya aldım. 33 bin lira bıraktım. 2,5 senede. Misafirhane, gazino, lokanta, kantin, berber. Kontrolü bendeydi. Nasıl kontrol edeceğim dedim. 20 yaşındasın. Bir de köyde gittim. Fakirlik de vardı. Bir astsubay okuluna gittik. Kazandım, kaybettim. Şeyden, Kürşat'ta. Samsun'da kaybettim.
Askere hangi sene gittin Yozgat'a?
53'te gittim. 56'da Mayıs ayında geldim. Çapalı Camisi vardı. Camiden karşı karşıya. Üst taraflar falan çok yoğdu. Hamamı var şeyde, burada bir banyo var, sıcak su. Burada deniz, oraya da suya da girdi burada.
Sorgun mu?
Sorgun, ha ha. 105 bin nüfusu var galiba. 105'te şey var, Yozgat'ta. Hep takip edeyim. En serin yer burası. Ama nasip olmadı gitmek. Ya 92 yaşına geldik, daha yok.
Sen Ordu'nun neresindensin?
Ben 68 seneden beri o yürüyen merdiven var ya, onun karşısındayım.
Asker arkadaşlarından görüştüğün var mı?
Hepsi öldüler. Hepsi öldü. Hiç kalmadı. 68 seneden buradayım. Bir tek milletin arasına gidip geldim. Hayatımda hiçbir ama hiç kimseyle böyle bir hiç konuşmadım. Bacı kardeş. Böyle bir ters teslim hiç olmaz. İstemem öyle şeyi. Ama benim hanım öleli 13-14 sene oldu. Üç defa teklif geldi. İlk gelen bende dedi, koca da yok, çocuk da yok dedi. Maaşım da var, evim de var dedi. Buyur dedi. Ama kapıdan içeri girdiğim zaman da ne olacak? Onu sana yapacaksın. Hastane müdürü beni iş görevi istedi. Fakirlik de var. Buraya geldim. Komşumuz dedi ki, Zeynep bacım dedi, beni dedi, Nuri bakar dedi. Ben doktor değilim ki dedim. Bu işlerde hiç aklım olmuyor. Salak dedi. Fadime sana vermeye çalışıyor dedi. Otururken bir adam geldi. Bu adam dedi, 5 ton fındık yapıyor dedi. Avuk kamyonu, bu amca dedi, onun dedi, sen istediği dedi. O zaman dedim, anama sorayım dedim. Gel demek köye. Ya ana dedi, böyleyken böyle dedi derken Zeynep diye bir ses geldi dışarıdan. Gitti, geri geldi. Tut oğlum, aba tut, oraya gideceksin dedi. Bir tane kadınla öyle bir yok.